Mesajlarıma baktım. Corinne Magnan aramıştı. Nihayet. Morgun avlusunda numarasını tuşladım. Hafiften bir yağmur vardı. Sizi oldukça geç aradım diye lafa girdi. Kusura bakmayın. Paris'te günlerim çok dolu geçiyor. Sizin için ne yapabilirim? Pek fazla bir şey olmadığını düşünsem de bu beni korkutuyor. Aslında sizinle konuşmaya yetkim de yok. Ses tonundan anlaşılıyordu. Beyaz bayrağı çektim. Size yardım teklifinde bulmak, bulunmak istiyordum. Duray, sizden rica ediyorum. Bu işten uzak durunuz. Jura'daki faaliyetlerinizi görmezden geldim zaten. Bu işte hiçbir yasal yetkinizin olmadığını hatırlatmak isterim. Sesi son derece soğuktu. Ama bunun bir savunma sistemi olduğunu biliyordum. Paris'te hiçbir desteği yoktu, tek başınaydı. Üstelik adli polisin en iyi adamları tarafından çevrelenmişti. Corinne Magnan kendini göstermek için tırnaklarını çıkarıyordu. Tamam dedim uzlaşmacı bir ses tonuyla. Bana sadece bu sabah hastanede ne aradığınızı söyleyiniz. Siz Sylvie Simonis cinayeti dosyasıyla ilgileniyorsunuz. Luc'la ne alakası var? Kısa bir sessizlik oldu. Ne söylemesi gerektiğini düşünüyordu. Sonunda konuştu. Sobeiras'ın deneyimi benim soruşturmama bir ipucu olabilir. Yani siz de bu şeytanın esiri olma söylemlerine inanıyor musunuz? Benim neye inandığımın bir önemi yok. Beni ilgilendiren davamın baş oyuncularının travmalarının etkisi. Açık olunuz, hangi baş oyuncular? Benim dosyamdaki en önemli şüpheli Manon Simonis. Bu genç kadın Luc Sobeiras'la aynı deneyimi yaşamış olabilir. bin dokuz yüz seksen sekizde komadayken. Manon'un bununla ilgili bir anısı yok. Bu onun negatif bir N D E yaşadığını göstermez. Onun böyle bir deneyim yaşadığını ve bu deneyimin onu bir katile dönüştürdüğünü varsayalım. Ancak hala anlaşılması zor bir şey var. Neden böyle bir şey yapsın? Kimden? İntikam. Benimle oyun oynamayı bırakınız. Siz de benim kadar annesinin onu bin dokuz yüz seksen sekizde öldürmeye teşebbüs ettiğini biliyorsunuz. Manon bunu söylemese bile hatırlıyor olabilir. Suratımın karıncalandığını hissediyordum. Corinne Magnan dosyayla ilgili olarak düşündüğümden çok daha fazlasını biliyordu. Kuşkucu bir ses tonuyla devam ettim. Bırakınız size özetleyeyim. Manon boğulma esnasında negatif bir N D E yaşamış olabilir. Ancak bu deneyim onu öldürmek için on dört yıl bekleyen intikamcı bir canavara nasıl yavaş yavaş dönüştürmüş olabilir? Bu bir varsayım ve sizin elinizdeki tek ipucu da Luc Sobeiras'ın yaşadığı bu şok sanırım. Öyle değil mi?
Ve onun yaşadığı değişim. İnsanları tutuklamak için somut deliller gerekir. Zaten bu sebeple henüz kimseyi tutuklamadım. Manon'u yeniden sorgulamak istiyor musunuz? Beçanson'a dönmeden önce onunla konuşmak isterim, evet. Buna dayanamaz. Manon'u bu kadar hanım evladı olduğunu sanmıyorum. Ses tonu hala son derece yumuşaktı. Durey, bu olayda sizin tarafsız davranmanız olanaksız. Eğer gerçekten Manon'a yardım etmek istiyorsanız bu işten uzak durun. Ortalığı karıştırmaktan başka bir işe yaramıyorsunuz. Sinirlenmeye başlamıştım. Komadan yeni çıkmış birinin tanıklığını nasıl ciddiye alabilirsiniz? Luke'u yirmi yıldan beri tanırım. Bu sabahki davranışları hiç de normal değildi. Anlamamakta ısrar ediyorsunuz. Beni ilgilendiren de zaten onun bu durumu. Negatif bir N D E'nin etkisi. Böyle bir travma insanı cinayet işlemeye iter mi, itmez mi anlamak zorundayım. Manon da geçici ölümü esnasında benzer bir macera yaşamış olabilir. Durum gitgide açıklığa kavuşuyordu. En iyi dostum sevdiği kadının aleyhine tanık olarak kullanılacaktı. Corelli'ye özgü bir ikilem. Corinne Magnan beni ikna etmek için devam etti. Sandığınızdan daha çok şey biliyorum. Agustina Getta, Raimo Rimiaki. Bu tip bir katilin gördüğü ilk cehennemi, hayal, cehennemi hayal değil bu. Size bu vakalardan kim bahsetti? Luke Soberas sadece tanıklık etmedi. Bana kendi soruşturma dosyasını da verdi. Uçurumun kenarında bocalamaya başlamıştım. Tüm bunları düşünmem lazımdı, mırıldandım. Onun soruşturması derinliği olmayan bir sürü varsayımdan oluşuyor. Manon'un aleyhine kullanabileceğimiz hiçbir şey yok. Öyleyse endişelenmemen, endişelenmenize gerek yok dedi alaycı bir ses tonuyla. Yüzbaşı, çok geç oldu. Beni bir daha aramayınız. Bütün ciddiyetimi takınarak sesimi yükselttim. Elimde oynayacak tek bir kart kalmamıştı. Hipnoz altındaki bir tanıklık yasal olarak kabul edilemez. Tanığın özgür ve açık iradesine ne oldu? Ceza hukuku açısından tanık özgür olmalı. Hukuk bilginiz olduğunu görüyorum. Bu çok güzel dedi alaycı bir sesle. Ancak size tanıklıktan söz eden oldu mu? Luke Soberas'ın anlattıklarını psikiyatrik açıdan kayda değer buluyorum. Luke kendi isteğiyle tanıklık yaptı. Her şeyden önce onun akli durumunu teyit ettirmem gerekiyor. Bu bağlamda hipnoz bir sorun teşkil etmiyor. Araştırınız. Bunun başka örnekleri de var.
Magnan zafere çok yakındı. Bir şeyler söyleme ihtiyacı duydum. Soruşturmasını, soruşturmanızın iskambil kağıtlarından yapılmış bir şatodan farkı yok. İyi geceler yüzbaşı. Telefonu kapatmıştı. Şaşkın şaşkın cep telefonuma baka kaldım. Beceriksizce davranmıştım. Ancak Magnan'ın bana her şeyi söylemediğinden emindim. Bir başka numarayı tuşladım. Fokalti. Saat gecenin yarımı olmasına rağmen sesi son derece canlıydı. Yeni işten çıktım diyerek güldü. Ne üzerinde çalışıyorsun? İsle adamda bir vaka, bir boğulma vakası, akciğerlerinde damla su bulunmayan türden. Peki sen, sen ne yapıyorsun? Bir haftadan beri sen. Balığa çıkmıştım, anlıyor musun? Ne tür balık? Telefonda olmaz. Evde misin? Hayır, gidiyorum. Benimle yirmi üçüncü Cam Meydanı'nda buluş. Arabama atladım ve Austerlitz Köprüsü'ne geçtim. Sol yakaya Saint-Just de Paul Kilisesi'nin yanına park ettim. Sonra yaya olarak yaya olarak Arş Köprüsü üzerinden yeniden Sen'e geçtim. Parmakların, parmaklıkların üzerinden atladım. Fokalti oradaydı. Bir bankın arkalığına oturmuş beni bekliyordu. Ne oldu diye sırıttı. Bir komplo mu? Bir yardım. Seni dinliyorum. Beçanson'dan bir yargıç. Şu an Paris'te. Senin davanla mı alak- alakalı? Corinne Magnan, evet. Nerede kalıyor? Bunu bana sen söyleyeceksin. Onunla bu sabah karşılaştım. Yanında adli polisin adamları vardı. Ancak onların lojmanında mı kalıyor emin değilim. Bakarım, tamam. Başka ne yapmamı istiyorsun? Sylvie Simonis'in kızı Manon hakkında ne biliyor öğrenmek istiyorum. Şu senin evde kalan kız mı? Haberler çok çabuk yayılıyordu. Büyük bir gizlilik içinde organize suç dairesine başvurmuş ve gözetim için bir ekip istemiştim. Ancak poliste sır yoktu. Soruyu durmazdan geldim ve devam ettim. Bana sadece dosyası gerekiyor. Daha ne olsun, dosyayı sürekli yanında taşıyor olabilir. Gece gündüz. En az bin kilodur. Eğer bin kiloysa ben de taşıyamam. Hatta fotokopisini bile çekemem. Başının çaresine bak. Manon'la ilgili bölümleri tara. Aleyhine ne var öğrenmek istiyorum. Fokalti bir sıçrayışta yere indi. Hemen işe koyuluyorum. Seni yarın sabah ararım. Hayır, öğrenir öğrenmez ara. Merak etme, kolunu tuttum, sana güveniyorum. Fokalti meydandaki söğütlerin altında gözden kaybolurken rüzgar Ve ıslak asfalttan yayılan kokular beni, beni yeniden sarmaladı. Titredim ancak yine de bu duyguda tanıdık sıcak bir şeyler vardı. Paris oradaydı, bana kendimi hatırlatıyordu. Banka oturdum, yağmur çisentiye dönüşmüştü. Sanki yağmıyor gibiydi. Gecenin içinde hemen buharlaşıyordu. Yaklaşık iki saat önce bıraktığım düşüncelerime yeniden dönmüştüm. Hem can, hem canlı bir bedeni çürütmeye hem de bilinçaltlarına nüfuz etmeye muktedir tek bir katil varsayımı Araf ziyaretçisi. Sürekli olarak yeni sorular aklımı kurcalamaya devam ediyordu. Ruhları etkilemek için ne yapıyordu? Bir ölüme yakın deneyimi yeni baştan yaratmayı başarmış olabilir miydi? Bu durumda kurbanlarını bilinç kaybına uğradıktan hemen sonra böyle bir yolculuğu yaşadıklarını nasıl ikna edebiliyordu? Hatıralarındaki karışıklıktan mı yararlanıyordu? Her halükarda bu halüsinasyonun teknik yanını eşelemem gerekiyordu. Kimyasal ürünler, uyuşturucular veya bu tip seraplara neden olan telkin yöntemleri. Birden yeni bir vahiy daha geldi. Bu tür halüsinasyonlara yol açan tek bir madde vardı, biliyordum. Siyah iboga. Onun sayesinde ziyaretçi mucize yaşamış bu kişilere görünmek için arafını yaratıyor olabilirdi. Onları ölümün sınırına sürüklüyor, sonra etten ve kemikten bir varlık olarak karşılarına çıkıyor, trans halindeki bu insanların kafalarını karıştırıyordu. Soruşturmamda yeni bir halka daha. İboga bana göre her şeyi başlatan bitki. Masine Lafoi'nin uyuşturucu kaçakçısının öldürülmesiyle Sylvie Simonis, Arturas Rimiaki, Salvatore Getta cinayetleri doğrudan bağlantılıydı. Araf ziyaretçisi belki de siyah ibogoyu ondan satın alıyordu. Bu durumda Kabiliyeli'nin katili olma ihtimali vardı. Ayağa kalktım ve derin bir nefes aldım. Lafoi dosyasını, Larfoi dosyasını yeniden dönmem gerekiyordu. İbogo'yu biraz daha eşelemem lazımdı. Ama önce varsayımımın tıbbi dayanağı var mı yok mu teyit etmeliydim. Aklıma bir isim geldi. Eric Tullier. Hotel Du'ya nakledildiği andan itibaren Luke'la ilgilenen nörolog. Saatime baktım, bir otuz. Hastanenin numarasını tuşladım ve Doktor Eric Tullier'le konuşmak istediğimi söyledim. Az da olsa nöbetçi olma ihtimali vardı. Eğer hastanedeyse Ancak telefonu bağlayamıyorlardı. Acil bir durum söz konusu olduğundan hasta yanındaydı. Mesaj bırakmadan telefonu kapattım. elli metre mesafedeki Hotel Du'ya doğru yürümeye başlamıştım bile. Yeniden reanimasyon servisindeydim. Koridora girmeden, koridora girmeden camlı kapının ardında durdum. Yeşilimsi ışıklar bir akvaryum etkisi yaratıyordu. Katran ve dezenfektan kokusu. Bir yandan boğucu ortamı seyrediyor, katran ve dezenfektan kokusu. Bir yandan boğucu ortamı seyrediyor, bir yandan da nöroloğun odalardan birinden çıkmasını gözlüyordum. Bir gölge koridoru koridorda belirdi. Beyaz önlüğü, ağzında maskesi, ayaklarında galoş olmasına rağmen hayaletimi tanıdım. Tuliyer koridorun karşı kapısından çıkar çıkmaz onu selamladım. Maskesini indirdi, beni görmek onu şaşırtmamıştı. Bu saatte, bu serviste zaten her şey şaşırtıcıydı. Önlüğünü çıkardı. Acil bir durum mu diye sordu, kağıttan gömleğini top halinde haline getirirken. Benim için evet. Topu duvara monte edilmiş çöp kovasına attı. Sizinle sadece bir teorimi paylamak, paylaşmak istemiştim. Gülümsedi. Ve bu yarını beklemiyor, bekleyemiyor mu? Bu kez ben gülümsedim. Soruşturmanın başından beri karşılaştığım birinci sınıf bir adam. Oxford yaka gömlek, küçük gözlükler, çok ince fitilli kadifeden pantolon. Burada sigara içile, içebilir miyim? Hayır dedi Tuliyer ama bir tane de bana verirseniz. Paketimi uzattım. Nörolog hayranlık dolu bir ıslık çaldı. Filtresiz ha? Kara borsadan mı alıyorsunuz? Bir sigara aldı. Bunların hala satıldığını bilmiyordum. Bir tane de ben aldım. Bir polis olarak konuya girişin önemini çok iyi biliyordum. Daha ilk andan bazı durumlarla durumlarda karşılıklı bir sempati kendiliğinden oluşuverdi. Bu gece de böyle bir şey söz konusuydu. Aynı dalga boyundaydık. Tuliyer aralık bir kapıyı işaret etti. Buradan. Onu takip ettim. Penceresiz, mobilyasız bir salona girmiştik. Binanın en kötü odası, sigara içenlere tahsis edilmiş küçük bir salon. Tuliyer içerideki tek banka oturdu ve cebinden küllük olarak kullandığı aşikar metal bir şeker kutusu çıkardı. Evet, şu teori. Sizinle Luke Soberas'ın yaşadığı deneyim hakkında konuşmak istiyorum. Bize bu sabah anlattığı. Korkutucu ancak yine de son derece ilginç. Bana inanınız. Başımla onu onayladım ve devam ettim.
Önce kronolojik bir soru. Luke psişik yolculuğunu sanki boğulduğu an yaşamış gibi anlattı. Bunu tam tersine uyanırken yaşamış olabileceğini düşünüyor musunuz? Belki. İki dönemi birbirine karıştırıyor olabilir. Şuurunu kaybettiği dönem ile reanimasyon dönemini. Bu çok sık olur. Tıpkı birer kara delik gibi son derece karmaşık olgular. Takip eden günlerde, yani henüz bilinci kapalıyken böyle bir halüsinasyon görmüş olabilir mi? Sizi çok iyi anlıyorum. Ona doğru yaklaştım ve kelimelerimin anlaşılır olmasına gayret ettim. N D E'ye bir üçüncü kişi sebep olmuş olabilir mi diye düşünüyorum. Nasıl yani? Zihinsel bir, bir illüzyona yol açan bir madde zerk edilerek. Ne şekilde? Bu mümkün mü? Bana söyleyiniz. Nörolog mavimsi dumanı havaya üfledi, bir şeyler söylemek için zaman kazanıyordu. Eğleniyor gibiydi. Birine ilaç vermek her zaman mümkün veya bir telkin tekniği kullanmak. Zukka bu sabah bunun iyi bir örneğini sergiledi. Luke'un belleği onun elleri arasındaydı. Üstelik komadan yeni çıkmış birinin bilinci çok daha kolay etki altına alınabilir. Öyle değil mi? Elbette. Günlerce reanimasyon evresindeki biri hayal ile gerçeği ayırt edemez ve belleği de fazla net değildir. Bir çorbadan farksızdır. Luke böyle bir işlem için kolay bir avdı sanırım. Öyle değil mi? Sizi anlamadığımı sanmıyor, sizi anladığımı sanmıyorum. Yani davetsiz bir misafirin onun odasına girdiğini ve ona bir halüsinaj, halüsinojen kokteyli verdiğini mi söylüyorsunuz? İşte bu. Tulier kuşkuyla dudak büktü. Pratik olarak bu bana çok zor gözüküyor. Bizim servis bir kale gibidir. yirmi dört saat boyunca gözetim altındadır. Kimse bir form doldurmadan ve bir hemşirenin nezareti olmadan hastaya yaklaşamaz. Kimse doktorların dışında. Bu konuda ciddi misiniz? Yüksek sesle düşünüyorum. Nörolog izmaritini küçük kutusunda söndürdü. Tamam, öyle olduğunu farz edelim. Ancak böyle bir dalaverenin amacı ne olabilir ki? Komadan yeni çıkmış birine ilaç vermek veya onu hipnotize etmek, yaraları henüz iyileşmeye başlamış bir kazazedeyi uçurumun kenarına bırakmak gibi bir şey. Gerçekten sadist olmam gerekiyor. Ancak teoride bu mümkün. Bana yan gözle baktı. Sanırım bazı şüpheleriniz veya önemli ipuçlarınız var. Adamın bir Afrika bitkisi kullanmış olabileceğini düşünüyorum. İbigo. Abartıyorsunuz. İboga çok güçlü bir psiko, psikotroptur. Yani sizin Doktor Mabuse'un Luke'a uyanır uyanmaz bir N D E yaşadığına inanması için bir maddeyi verdiğini mi düşünüyorsunuz? Bu mümkün mü, değil mi? Sanmıyorum, hayır. İboga güçlü yan etkileri olan bir maddedir. Kusmalar, ita- ihtilaçlar. Luke bu dolaylı yan etkileri mutlaka yaşayacaktı. Ayrıca bir de yutma sorunu var. Bu madde genellikle şurup biçiminde kullanılır ve bana enjekte edilebilir bir pre, preparattan söz ettiler. Böyle bir şeyi hazırlamak uzmanlık gerektirir. Aktif maddeyi izole etmek, molekülü işlemek. Üstelik iboga tehlikeli bir bitkidir, gerçek bir zehir. Afrika'daki kurbanlarını bilseniz, elimi kaldırdım. Sorun bunu nasıl başardığı değil. Benim kafamdaki şüpheli, psikopat bir katil. Kendini şeytan sanan ve hiçbir ahlaki yargısı olmayan bir adam. Beni korkutuyorsunuz. Nasıl yaptığını düşünmeye devam edelim. İbogo'yu diğer anestezi maddeleriyle birleştirmek mümkün mü? Bir uzman yaparsa evet. Bir kimyager, bir botanikçi, bir entomolog ve şimdi de bir farmakolog veya bir anestezist ve ayrıca Hotel Dieu'nun reanimasyon servisine girebilecek bir doktor. Benim katil birçok meziyeti olan biriydi. Devam ettim. Varsayımımla hemfikir misiniz? Mantığıma pek yatmıyor ve son derece karmaşık. Birçok maddenin harman edilmesi lazım. Hastayı uyuşturmak için bir miktar iboganın yan etkilerini yok etmek için bir miktar daha. Sonra bir başka maddenin içinde seyreltilen iboganın kendisi. Ve ayrıca telkinin gücünü artırmak için başka bir şeyler daha. Ne gibi? İboga etkisini göstermeye başladığında katil ölümden dönmüş hastaya şeytan izlenimi uyandırmak, uyandırmak için yaşlı insan makyajı yapmış, kılık değiştirmiş bir şekilde görünüyor. Biyokimyasal ritüel sırasında halüsinasyonda bizzat yer alıyor. Luke'un sözünü ettiği ihtiyar gibi mi? Kesinlikle. Deneyim sırasında hasta bedenini terk ettiği ve bir tünel gördüğü izlenimine kapıldığında da makyaj yapmış, kılık değiştirilmiş katil ortaya çıkıyor. Ya hasta tamamen bilincini kaybetmiş haldeyse? Asla bilincini tamamen kaybetmiyor. Sonuçta bu bir dozaj sorunu. Öyle değil mi? Benim çırak büyücü, belki de yarı baygın bir duruma sebebiyet veriyor. Tüllier sinirli sinirli güldü. Biraz fazla abarttığınızı düşünmüyor musunuz? Neden bu denli karmaşık bir işe kalkışsın ki?
Bence dahi bir cani. Kurbanların patolojisiyle oynayan bir katil. İnsan soyundan uzak. Kendi kötücül evrenini oluşturan bir adam. Bir tür metafizik katil. Yani Luke Sobeiras'a komadan çıktığı sırada ilaç mı verildi? Evet, böyle düşünüyorum. Benim servisimde. Bunun sizi şoke etmesini anlıyorum. Ancak henüz elimde bir kanıt, bir ipucu yok. İbogo dışında. Tulier düşüncelere dalmıştı. Başka sigaranız var mı diye sordu. Buruşuk paketimi ona uzattım. Sonra bir tane de ben aldım. Salon bir hamamı andırmaya başlamıştı. İlk nefesi çekip mavimsi duvanı üfledikten sonra mırıldandı. Son derece korkunç bir dünyanız var. Bu o katilin dünyası, benimki değil. Birkaç saniye boyunca hiç konuşmadan sigaralarımızı tüttürdük. İlk konuşan ben oldum. Düşüncelerimi sıraladım. Eğer haklıysam bu adam herhangi bir sıfatla sizin servisine, servisinize sızmış olabilir. Veya Luke'un tedavisine katılan uzmanlardan biri. Luke'la teması olan doktorların listesini alabilir miyim? Sorun değil ama bana inanınız, doktorların hepsini tanıyorum. Her ne olursa olsun benim adamım Luke'un uyandığından haberi olan biri. Bu durumu kimler biliyordu? Tulier elini saçlarının arasından geçirdi. Bir liste çıkarmak lazım. Doktorlar ama aynı zamanda hemşireler, farmakologlar ve idari personel. Hiç de kolay olmayacak. Haber şu veya bu şekilde duyulmuş olabilir. İntrateti de taramak lazım. Bakarsanız özel ilaçların yazıldığı bir reçeteye de rastlanır. Hepsini aklıma not ettim. Tulier kafasını kaldırdı. Yanlış anlamadıysam Luke da diğerleri gibi sadece bir kurban. Bir seriden şüpheleniyorum, evet. Şu sizin herif hep reanimasyon hastalarının başucunda mı bekliyor? Her zaman değil, hayır. Komadan çıktıktan hemen sonra bu kişileri şartlandırdığını da sanıyorsun, sanıyorum. Onların ruhlarının kırılganlığından yararlanıyor. Böyle bir halüsinasyonu gören kişinin yıllar sonra bile komadayken yaşadığı bir N D E'yi doğal olarak hatırlayacağını düşünüyor. Tıpkı belleğin üzerinden aniden alınan bir örtü gibi. Varsayımlarımı sıralarken kalp, kalp atışlarımın hızlandığını hissediyordum. Sanki vücudumdaki kan damarlarımı patlatacaktı. Söylediğim her kelimeyle ileri sürdüğüm her fikirle Araf ziyaretçisi biraz daha somutlaşıyordu. Işıksızların yaratıcısı, özenle kendi ordusunu oluşturan ete kemiğe bürünmüş bir şeytan. Nörolog ayağa kalktı ve omzuma dostça bir şaplak indirdi.
Gelin bir kahve içelim, size listeyi vereyim. Ayrıca Ibago ile ilgili bir doküman da var. Geçen yıl öğrencilerimden biri bununla ilgili bir çalışma yapmıştı. Böyle psişik hikayelere alaka duyan amatörler hep vardır.